Herkese merhaba. Bugün benim doğum günüm. 28 yaşına girdim ben. Bunun şerefine de Erfurt'tayız. Artık bu bizim bir aile geleneğimiz oldu. Birbirimizin doğum gününde birbirimizi sürpriz bir yerlere götürüyoruz. Gezmediğimiz bir yerleri keşfediyoruz. Bence çok güzel bir gelenek oldu sence?
Bence de öyle.
Hem de bir bahane olmuş oluyor.
Hı hı.
Bugün de Erfurt'u gezeceğiz. Bu binanın üzerinde 1870 yazıyor. Yani büyük ihtimalle 1870'te yapılmış. Burada böyle binaların üstüne bazen yazıyorlar yapıldığı tarihi. Şurada da gösterebilirsem. Banka. Burası bir banka binası. Şurada da 1870 yazıyor.
Zegler Kirche.
Tamam.
Evet, bir tanesi şu, bir tanesi de diğer tarafta herhalde.
İki kestane ağacının arasındaymış. Biri bu. Şu.
12. yüzyılın başında inşa edilmiş. Temel fikri burada yapılıyorken manastır ve kiliseden oluşan bir hastaneymiş. 18. yüzyılın ortalarında barok tarzda tekrar yeniden inşa edilmiş. Saat diyor ki öffentliche yer bura Umwelt. Çevre 100 metre içinde pazartesi cuma 6 ile 5.30 arası alkol yasak.
Çok enteresan. Ya altında olabilir.
Galiba.
H&M falan var diye biz buraya alışveriş merkezi zannettik. Fakat şurada yazan marka bir kitapçıymış. Yani büyük alanında sanırım kitapçı kaplıyor. Şu balkon kısmı da belki okuma kısmı olabilir, biliyor musun? Bu bina sanat müzesiymiş. Evet, dışı bile çok güzel. Küçük detayların hastasıyız. Şurada da bir kilise var herhalde. Oraya mı gidiyoruz?
Aha, oraya doğru.
Tamam.
Yaptığım araştırmalara göre bu kilise tek nefli gotik kiliseymiş. 11. yüzyılda yapılmış.
Şurası şimdi bakar mısın? Ev midir nedir sarı şey arada kalmış. Ne kadar değişik bir mimari.
Evet. Güzel mi?
Güzelmiş.
Açtım.
Antikacı bak.
Şuraya gördün mü? Solaklar için mağaza diyor.
Nasıl yani?
Solaklar için.
Aa, çok mantıklı. Solaklar için mağaza.
Evet.
Bunu daha önce düşünmüşler midir acaba?
Baksana klavyeye.
Aa, her şey ters. <laughs> Çok iyi ya.
Her şey solla, her şey solla ilgili.
Makaslar da ters.
Burası da şeyci herhalde.
Ne?
Eski para mı ne topluyor?
Aa, şeyci. Ne denir ya? Koleksiyon.
Cular için herhalde. Toplayıp satıyor yani. Ay çok güzel şeyler var aşkım.
Evet, burada küçük yer, sakin sakin bir şey.
Keşke açık olsaydı. Yarın buralara tekrar gelelim mi?
Adam yokmuş 9'dan 22'sine kadar.
Harbi mi ya? Ay hayattaki şansım. Yarın yok. 22'sine kadar. Yani dün gelsek varmış.
Evet.
Çok şanslı bir doğum günündeyim aşkım. <laughs> Burası da böyle değişik bir sanat şeyine benzettim. Burası aslında biraz böyle sanat sokağı gibi bir şey. Değil mi? El işçiliği falan eşyalar.
Şeyin üstündeyiz.
Neyin? Aa, aşkım şunlara bak.
Ha, camdan yapıyorlar değil mi bunu?
Ya çok tatlı, evet. <laughs>
Çok güzel değil mi ya böyle bir yer işletmek?
Evet. Aşkım bir şey diyeceğim. Çiçek aşırı iyi değil mi?
Baksana bu da şeyin herhalde.
Ay bunlar çok hoşmuş çerçeveler falan, çiçekler özellikle.
Bayağı iyi.
Ne kadar ince işçilik, çok pahalıdır kesin.
Bak orada ileride de bir şey var.
Çok korkunç. <laughs> Baba.
Aa.
Aa,
Çok iyi değil mi?
hiç böyle düşünmemiştim. Evet, sadece kadın oynayacak diye düşünmüştüm. Ne işçilik vardır bunda ya. Değil mi?
Evet. Bir sürü şey var baksana.
Ses de çıkıyor, duyuyor musun?
Hı hı. Çok güzelmiş değil mi?
Evet. Şu favorim.
<laughs> Elek mi eliyor bir şey eliyor.
<laughs> Evet.
Altın mı arıyor?
Ne bileyim. Kısası bile uzunmuş ha. Çok da kısa değil. Abla sen biraz korkunçsun. Şurada da baksana. Beyaz atlı prens.
Aa.
Şurada birini öldürüyorlar.
Rapunzel mi şu tepedeki kız?
Bilmiyorum ki, çarşaf salmış aşağı, saç değil. Bak
Kırmızı başlıklı kız değil mi?
kırmızı başlıklı kız. Ha şurada. Aynen. Şurada da şey, ismini unuttum kızın ya. Elma yiyordu ya, cadı elma veriyordu falan. Şurada uyuyan güzel. Aşağıdakileri anlayamadım tabii ne olduğunu. Güzelmiş bayağı. Bu evlerin bir <laughs> özelliği var. Altlarından nehir geçiyor. Karşı taraftaki nehir bu evlerin altından geçiyor. Ve evlerin şu arası yol. Yani aslında oradan geçerken bir köprüden geçiyorsunuz.
Buralara araba giriyor. Aslında bence girmese daha güzel olur. Yürüyüş yolu olsa sadece daha iyi olur. Hem buradaki tarihi şeylerin görselliklerini bozuyor. Çok fazla araba var. Hem de bilmiyorum, böyle yerlerde olması daha iyi.
Ne? Şehrin şeyi mi?
Ne bileyim. Numaralar falan yazıyor. Eskişehir. Nasıl her şeyden ortak bir nokta buluyorum görüyor musun aşkım? Ay çok güzel bu kafeler falan değil mi? Böyle nehir kenarında.
Güzel.
Evlerin bahçeleri falan nehire bakıyor. Çok iyi. Baksana şu ne öyle? İçinde sandalye falan var. Gördün mü?
Neyin?
Şunu. Buradan içeride.
11. yüzyıldan kalma bu sinagog Avrupa'nın en eski sinagogu. İçerisi şu anda müze.
Buralarda bir tarihi yerlere benziyor baksana.
Bayağı eski ya. Baksana privat gelen diyor yani. Özel mi?
Allah Allah.
Acaba o kiliseyle alakalı şeyler mi diyorsun? Ne diyorsun?
Sinagogla ilgili mi?
Yani.
Olabilir.
Baksana şuraya değişik.
Enteresan evet.
Aa baksana caddeye. Cumalı kızık gibi aynı.
Aa, <laughs> evet.
Değil mi? Burası galiba bayağı bir eski.
Benziyor cidden.
Ya o 1100'se buralarda öyle gibi.
Öyle görünüyor. Olabilir. İyi ki girmişiz buraya değil mi?
Aynen.
Buradaki evler gerçekten çok tatlı. Şu araya tekrar bakarsak geldiğimiz yer burası.
Bu kilise 1392 yılından beri üniversite kilisesiymiş. Martin Luther de buradaki ayinlere katılmış üniversite okuduğu sırada.
Aşkım, sen geçen bize şey okumuştun ya Potsdam videosunda Mikail'in ismi. Almanca'da da mı Mikail?
Aha.
Harbi mi?
Mihai herhalde.
Kadın şimdi dedi, duydun mu?
Nerede?
Kilisenin önünde Mikail dedi işte.
Ay onlar da öyle işte. Aa bu ne böyle?
Bilmiyorum ki.
Aa.
Aa, değişik bir yermiş. Kafeler falan var içeride.
Bu kilise 1521 yılından beri Protestan bir kilise. Tam yapıldığı tarih aslında bilinmiyor. 8. yüzyıl olduğu düşünülürken son araştırmalara göre Yüksek Orta Çağ'da yapıldığı düşünülüyormuş. 1522 yılında Martin Luther de bu kilisede vaaz vermiş. Zaten kilisede hemen Martin Luther'in heykelinin arkasında bulunuyor.
Burası da farklı bir meydan. İlk gittiğimiz yerden.
Erfurt Üniversitesi'nde okumuş.
Martin Luther mi?
Hı hı.
Protestanlığı bulan kişiymiş aynı zamanda arkadaşlar.
Şurası kitapçı değil mi?
Aa, benziyor evet. Orası sanırım.
O büyük. Evet, biz oradan gelmediğimiz için bize farklı geldi. Biz nereden gittik? Biz şuradan sağdan girdik değil mi?
Aşağı indik biz. Aynen, sağdan girip aşağı indik. Gördüğümüz bir kilisenin peşine takıldık. Bir tarafta adam oturuyor, bir tarafta kadın. Kadının elindeki gül kırmızı. Tek renkli şey de o. Koltuk gibi <laughs> bank yapmışlar. Bunu da şu an ilk defa görüyorum. Burası da alışveriş merkeziymiş. Ne var onun üstünde aşkım? Öyle ayak izi de değil.
Çözemedim.
Ben de çözemedim. Değişik bir şey. Aa, Küçük Venedik'e mi geldik?
Dikkat et aşkım. Bilmiyorum ki.
Aa, çok güzel bir yere geldik.
Bunları da yanıma alayım da çekeyim sana, sen bunlara bakarsın.
Olur aşkım. Ya gerçekten gezilecek çok yeri var. Çok güzel ya. Ben çok sevdim Erfurt'u. Hatta bugün daha çok sevdim.
Bak burada da var.
Aa bak şurası katedral sanırım.
Ha şimdi
Küçük Venedik dedikleri bir yer var. Tahminimce orası burası. Ne güzel şu balkon ya. Çok tatlı. Bugün fotoğrafçımız Ahmet Bey. Travelers hesabımız için fotoğraflar çekiyor bize.
bunları sen tip tip baktın, sen de onlara öyle bak.
Evet, çok tip tip baktı yani. Kafasını çevire çevire baktı. Dik dik bakıyor bir de sanki ne. Ay çok güzelmiş gerçekten ya. Buranın katedralini çok beğendim. Böyle büyük bir meydan burası. Evler ne kadar dar. Baksana şu yeşile falan.
Evet.
Şöyle biraz büyütelim.
Burası Erfurt Katedrali. Erfurt'taki en eski ve en önemli kilise. Sol taraftaki katedral, sağ taraftaki farklı bir kilise. 8. yüzyılda piskoposluk koltuğu olarak kullanılmış.
Burası bir kafe. Önde de böyle minderler var. Sanırım alıp burada oturabiliyorsunuz. Şurada oturup bir şeyler okuyan, bir şeyler yiyen insanlar da var. Geldik. Bilmem kaç tane merdiven çıktık.
Ben çok beğendim gerçekten.
Burası Severi Kilisesi. Bir Roma Katolik Kilisesi bu taraf. Hemen gördüğünüz gibi katedralin yanında bulunuyor. Aslında bir bütün olarak ikisi çok güzel gözüküyor. Almanya'daki en önemli gotik yapılardan bir tanesi.
Tahminimce şu Hazreti Meryem, yukarıda Hazreti İsa. Kenardakiler din adamları olabilir. Onlarla ilgili çok bir bilgim yok. Çok güzel bir kapı işlemeciliği olmuş. Kilisenin içine girdik. 10'dan 6'ya kadar açıkmış. İçeride video çekmek yasak mı bilmiyorum. Flash kullanmak yasakmış içeride. Bir de tripod kullanmak yasakmış. Şimdi beraber gezelim. Bağış kutusu girişte. İstersen bağışı sanırım kartınla da yapabiliyorsun. Kredi kartı şeyi de koymuşlar buraya. Hazreti Yusuf'un heykeli. Dilek diliyorlar. Mumlar yakılmış. Artık mum yerine şeyler koyuyorlar anladığım kadarıyla, yapay oluyor ya, mum değil de ışıklı şeyler. Sanırım yangın tehlikesine karşı. Aa, şunlar rahibe değil mi aşkım? Nasıl bakıyor baksana. Rahibe değil mi? Bak bak dönüp dönüp bakıyor.
Niye bakıyor?
<laughs> Kapalıyım diye herhalde.
Olabilir.
Dönüp gelsin bile yanıma, yok artık. Camları falan çok güzel ve camlarda motif var. Günah çıkarma şeyleri değil mi aşkım bunlar? Hala yapıyorlar mı bunları? Ya, yani aslında yapıyorlardır tabii. Bu saçma bir soru oldu ama hiç denk gelmiyoruz ya. Acaba bir zamanı falan mı var? Burası ne ki böyle aşkım? Oo, tavana kadar, tavanda da şey var. Enteresan. Aşkım burada bir mum falan yakılıyor galiba. Dua falan ediliyor olabilir. Belki yukarı çıkıyordur. Yani yukarı çıkıyordur derken hani yukarı çıktığını düşündükleri için yukarıda heykel vardır belki.
Burası ne böyle acaba?
Baksana tepesinde şey var.
Ne diyorsun? Ha, gördüm onu diyorum işte.
Tepesinde İsa acaba?
Acaba hani böyle Hazreti İsa için dua ediyorlar da hani ona ulaştığını mı düşünüyorlar? Bilemiyorum tabii. Ay ne kadar güzel işlemeciliği falan. Şurada yine Hazreti İsa.
Bunlar belge bir şey ama anlayamadım. Baksana yine ne çeki bu?
Bilmiyorum ki aşkım. Farklı bir dile benziyor. Şu camlara bak. Bu tarafta da aynı işlemecilikten var. Videoya konuşuyorum. <laughs> Cam deyip geçmemek lazım. Bakar mısınız? Hepsinde bir şey var. Boş değil yani. Şimdi gezdiğimiz yer burasıydı. Arkadaki yere gireceğiz. Şurada da günah çıkarma yeri var. Ahmet'i kaybettim.
Burada ne yapıyorlar acaba aşkım? Anladığım kadarıyla dilek diliyorlar da burada rahip duruyor. Bunlar buraya oturup mu diliyor? Aa hayır, filmlerde oluyor ya. Buraya diz çöküyor. Gözlerini kapatıp ellerini şey yapıyor da diliyor ya. Burada kimse olmuyor. Hatırladım. Ya dua etme köşesi gibi bir şey.
Olabilir.
Aa, üstüne basıyorum da onu da fark etmiyor. Yeri bile işlemiş adamlar. Vay be. Mona Lisa sandım bir an şeyi. <laughs> Az önce bana öyle ters ters bakan rahibeler içeride. Öylece oturuyorlar. Sanırım dua ediyorlar. Meditasyon yapıyorlar o zaman. Yani gözleri de açık.
Yok, giremiyor. Girmeyin yazıyor.
Aa, demek ki sadece rahibeler falan girebiliyor. Ama onlar dediğin gibi buranın rahibesi değil. Şeyin adını söyle. Başka bir ülkenin yani rahibeleri. Ya bu arabaları buraya bırakmamalılar bence. Ne işi var bu arabaların burada? Allah aşkına. Bütün yetkililere sesleniyorum. Lütfen buralara araba sokmayın. Görselliği bozmayın. Şu koskoca minibüs burada ne işi var yani? Yetkililer de beni duydu. Hemen müdahale edildi. Arabaları çekiyorlar şimdi. Almanya'ya geldiğimden beri taciz edilmediğim kadar burada tacize maruz kaldım gözle. Adamın birisi resmen önümde durdu. Baştan aşağı beni süzüyor. Bakıyorum ve inan hiç umurunda değil. Rahibeler o biçim. Dönüp dönüp bakıyor ve bakışı o kadar şey ki hani iğreniyor gibi bakıyor yani. Böyle bir değişik bakıyor ve kendisi de kapalı zaten. Ben hiçbir farkı yok yani. Sadece dinimiz farklı. Ve burası turistik bir kilise. Buraya isteyen herkes girebilir. Müslümanların girmesi yasak diye bir şey yok. Onlar Türkiye'ye geldikleri zaman onlar da bizim camimize girebilir. Ve böyle karşılanacaklarını düşünmüyorum. Umarım da böyle karşılamıyoruzdur insanları. Farklı dinde olmamız yani böyle bir nefreti gerektirmiyor diye düşünüyorum.
Yok.
Ya oturaklar çok tatlı ama insanlar oturduğu için anca bu kadar çekebiliyorum. Çok güzel. Bayıldım buraya. İnsanlar <laughs> hariç.
Videoya eklemek istediğim şeyler var. Burada yaşadığım şey bence ırkçılık değil. Bu tamamen dincilik. Müslüman olduğum için böyle bakıyorlar diye düşünüyorum ve gerçekten hiç, ya Almanya'ya geldiğimden beri evet ırkçılıklar yaşadım küçük çaplı ama bu kadarını hiç yaşamadım. Bu kadar böyle iliklerime kadar hissettiğim hiçbir yer olmadı. Ya o kadar rahatsız edici bakıyorlar ki rahatsız olduğunuz belli, bakıyorsunuz ve hiç umurunda değil. Bir şey söylesen tartışma çıkacak. Böyle bilmiyorum ya. Ben de mesela hiç hayatımda çıplak insan görmemiştim. Burada ilk defa gördüm. Kafamı çevirdim. İğrenerek bakmak ne demek ya? Bana ne? Bana ne yani? İnsanları rahatsız etmeye hakkımız var mı?
Burası Erfurt Katedrali'nin yan kilisesi olarak geçiyormuş. Türkçesi Tüm Azizler Kilisesi. 1117 yılında yapılmış.
Meşhur demek ki bu burada.
Şapel, Hristiyanların tapınak veya kutsal alanı bazen küçüktür ve büyük bir kuruma bağlıdır. Büyük kiliselerin içinde bir azizin adına ayrılmış küçük ibadet yerleri de olup özellikle kırsal alanlarda ve küçük yerlerde veya yol kenarlarında dinsel ihtiyaçlarını karşılamak için yapılmış dua etme ve mum yakma yeridir.
Vay be.
Mobil kilise gibi bir şey herhalde.
Aynen öyle. Rahibi falan yok sanırım.
Mobil kilise giriyorsun, dua ediyorsun, çıkıyorsun.
Aynen.
Yol kenarında bura herhalde dediğin.
Aynen öyle görünüyor. Küçük zaten şey olarak. Dediği gibi, tam anlattığı gibi yani. Bu şapel 12. yüzyıldan yapılmış. Tepesinde kulesi yok sanmıştım ama arka tarafında küçük bir kulesi varmış.
Kirşeymiş ismi. Paul.
Paul Kirche. Bayağı da büyükmüş boyu. Ya uzunluğu. Burada kültür bu galiba. Minder koymuşlar buraya. Millet de yiyeceğini içeceğini almış, yolun karşısına oturmuş yiyor. Demek ki minder alıp geçip yiyorlar. İçeride de yer olmadığı için herhalde. Sıcak olur bir de. Bir şey pişince bayağı sıcak oluyor.
İçeride de yeri yok ya.
Evet, hem çok küçük hem de bir şey pişiyor ya.
Bir dışarıya da bir şey koyacak şey de yok.
Aynen, kaldırım şu kadarcık.
Sandalye. Değişik.
Hayır, koysa da koyamaz ki. Kaldırıma. Ceza yer. Sadece kravat satan bir dükkan.
Burası Erfurt'un belediye binası. Ana binası 1870'lerde inşa edilmiş. Fakat belediyenin kökeni 11. yüzyıla kadar dayanıyormuş.
Güzel bir meydanı var. Ortasında olmazsa olmazı heykel.
Burası şeymiş. Belediye.
1892'de yapılmış. Belediye binasının yan tarafındayız. Hemen aşağısında restoranlar, kafeler. Burası gerçekten sosyal bir şehir. Sokak sokak gezilecek bir şehir. İlk öngörülerimizin hala arkasındayım.
Evet.
İnsanlarıyla ilgili hiçbir yorum yapmayacağım. Birkaç tane yüzüme gülen insan oldu. <laughs> Çok şükür. <laughs> Tabii ki birkaç tane densizden dolayı hepsini sorumlu tutamayız. Şaka bir yana. Ama öyle çok da sevecen bir toplum değil. <laughs> Şunu görünce niye aklıma semaver geldi? Çok fazla şey var. Böyle bu tarz meydan var. Gezilecek yerleri çok. Bu evler mesela internette Erfurt yazınca meşhur.
Onun içinde.
Kapıda Ice yazan bir yere girdik. Burası bir kafe. Aa, içerisi çok tatlı aşkım.
Hmm.
Şurada çocuklar için oyuncak koymuşlar.
Oturmak ister misin burada? Oynamak ister misin?
Burada şeyler var.
He?
Yok. Aa, bu tarafta da var. Çok güzel. Aa bak. Burada oturacak olsam şuraya oturmak isterim.
Nereye?
Buraya.
Ha, evet.
Güzelmiş.
Güzelmiş.
Köşede. Dondurma ayrı sipariş veriliyormuş. Kapıda sıra var. Daha çok pastane gibi. Dondurma ile ilgili içeride bir şey göremedik. Kadına sorunca daha da içerideymiş meğersem. Böyle bir yeri var. Çok güzel bir köşe olmuş bence burası.
Bu kilise de şube kilise olarak geçiyor. 1473 yılında kutsanmış.
Meşhur İsveç şakası. <laughs> Gördüğümüz en büyük İsveç şakası.
Bazı kirşehir. Arada böyle içinde tiyatrolar falan oynanıyormuş.
Şurada şey var zaten. Sandalyeler. Sanırım şey kapalı kısımda da tiyatro oynanıyor.
Zaten. Baksana burası sahne.
Şurası kafe gibi bir şey herhalde. Şöyle gösterebilirim. İçeride boşluk var ortada. Kiliseye mi ait bilmiyorum. Burası oturma yeri. Ön tarafta da sahne var.
Eskiden de mi tiyatro oynanıyormuş acaba burada? Onun kültürünü mü devam ettiriyorlar? Anlayamadım ama.
Bilmiyorum ki.
Katedralin yapısına benziyor değil mi?
Benziyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.